Ege'nin pijamaskeleri kumda gömülü kaldı. Ege onları kurtarabilecek mi acaba? Ege, kedi çocuklar çamura saplanmış. Yardım etmelisin. Yardım et Ege bana diyorlar. Ege bana yardım et. Ege. Ege beni de kurtarır mısın lütfen?
Hadi.
Ege beni de kurtar Ege. Ege. Çok teşekkür ederim Ege. Ege beni de kurtar Ege.
Ana ana Kur'an düş.
Ege. Kurt kızın kalmış Ege, onu kurtaracak mısın? Kardeşlerinin yanına götür onu da. Son olarak beni de kurtar Ege lütfen.
Kum gelmiş sana. Hadi.
Güzelce temizle Ege. Çok şükür kurtulduk. Yaşasın.